Arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Öğretmenler Günü'nü kutlamak için posta yerine geldik. Buraya niye geldik? Öğretmene çiçek ve çikolata almak istedik biz. Ya da kupa alalım belki. Bilmiyorum, kupa da alabiliriz. Bakacağız yani burada. Aa, Begüm gelmiş. Bu kim? Anne aklından arkadaşım. Merhaba. Mia. Değil mi? Mia'ydı. Evet, Mia. Aa, merhaba. Sizin adınız neydi? Benim adım Lara. Ha. İyi. Şey Mia. Mia'dan anlatıyordu da bana. Ha, çok güzel. Arkadaşlarmış sanırım. Evet. O zaman biz hiç bekletmeden sizi videomuza başlayalım. İçeriye girelim. Gel bakalım. Gel Begüm'cüğüm, senle seçelim. Bu arada siz kimisiniz? Annesi falan mısınız? Yok, ben ablasıyım. Yani ben götürüyorum. Getiriyorum onu. Ha, burada çiçekler varmış. Evet. Evet anne. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ben saçımı böyle yaptım. Öğretmenler Günü'ne özel bir şey olduğu için, öğretmenler bize destek verdiği için ben de böyle bir şey yapmak istedim. Neyse şimdi bakalım. Gelin bakalım. Çantam boş bu arada. İçine koyacağım bunları. Evet. Hadi seçelim, gel. Kızım sen seçebilirsin ama ben bakıyorum şöyle. Burada gül var arkadaşlar. Gül güzel bu arada. Öğretmen gül sevebilir. Ama yani normal kırmızı. Daha böyle güzel kırmızı, mor, mavi, turuncu gibi renkler varsa bir bakalım. Ona göre yani. Kırmızı biraz sade gibi. Tek renk ya bir de. Evet, şimdi inceleyelim. Burada bir tane mor ve papatyalı bir de gül var. Mor gül sanırım. Bu gerçek mi? Gerçek değil gibi gözüküyor. Bak bakalım nasıl, beğendin mi? Pek beğenmedim. Yapay gibi anne. Ben de öyle düşünüyorum. Ben beğendim rengini ama yapay gibi gerçekten de. Evet. Bu da bir tane böyle mor ambalajlı ve üzeri turuncu galiba. Yapraklı bir şey var. Bu gerçek. Gerçek evet. Ama ben bunu pek beğenmedim. Ben de beğenmedim ya. Ben beğendim. Erkekler zaten şeyleri değişik ama ben biraz beğendim ya. Ben beğenmedim. Ben ya beğenmedim. Koyalım o zaman. Şurada bir tane renkli var. Pembe var bir de bir tane. Gül kırmızı ya. Bu da pembe.
Burada böyle güller var falan filan. Ben bunu almak istedim ya. Sence? Evet, bunu alalım. Bence de ya. Ye ye. Ye ye ye. Evet. Evet, bunu aldık. Bir de çikolata seçelim. Dur biz de seçelim, bekleyin. Yapay gibi duruyor ama sanırım yapay değil bunlar. Ben bunları alacağım ya. Evet ya. Bence güzel, siz de alabilirsiniz bence. Çikolata alalım. Bu böyle. Güzel gofretli. Bu da böyle tatlı bir şey. Ama bilmiyorum ya. Ben bunu alacağım. Daha büyük ya. Ya onu biz alacaktık. Neyse bunu alalım. Alalım hadi. Biz bunları paketleyip geliyoruz. Arkadaşlar biz düşündük düşündük karar verdik. Şu mektup var ya, ikimiz yazmak istedik. Bir tane olduğu için. Bunu pek beğenmedim aslında ama sadece bir tane olduğu için yapmak zorundayız. Evet ya, biz de beğenmedik. Pembe gökkuşağlı. Çocukların beğeneceği. Evet, ben beğendim. Ben de. İyice beğeneceğim. Bu arada o ufak ufak Türkçe konuşmaya başladı biraz. Doğum günü yaklaşıyor bir de. Bir yaşına girmesi gerekiyor ama hala kundakta olacak sanırım. Yine küçük yani. Benim kızım çünkü 5 yaşında. Evet, ben 5 yaşındayım. Ay, gel kızım. O zaman biz okulda görüşürüz. Öğretmen bugün okula gelmiş sanırım. Yani ya da evine giderdik ama evi müsait değil sanırım. O yüzden okula gideceğiz. Okulda işi varmış. Neyse okulda görüşürüz. Biz geldik. Evet, geldik. Öğretmeni bekleyeceğiz. Şimdi öğretmen sanırım öğretmenler odasına ya kitap almaya gitti. Evet, bazen burada soru çözüyormuş. Öğretmen olsa bile. Biz onu bekleyelim o zaman. Burada yok bu arada. Ay ben de geldim. Hala bir şey alamadım. Ne yapayım? Sanayım Mike miydi, Bike miydi? Pek hatırlamıyorum. Ben de bilmiyorum kızım. Gelir herhalde. Ay neyse ben de soru falan öğretmenler odasına gittim. Kahve içtim biraz. Ben şuradan kahve alayım ya.
Bubble tea varmış. Aa, merhaba. Lara Hanım. Merhaba. Adınız neydi? Betül. Betül Hanım. Ne yapıyorsunuz? Niye buradasınız? Yani neden yani? Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Ay, teşekkür ederim. Beni düşündüğünüz için teşekkürler. Size çiçek ve çikolata aldık. Gerçekten mi? Aa, Lara abla ya niye söylüyorsun? Ya ne yapayım ya? Şöyle vereyim size. Gerek yoktu hiç. Aa, ne demek? Siz öğretmensiniz. Çocuklarımıza öğreten de sizsiniz. Yani eğlendiren de sizsiniz. Bizim hakkımıza da bu düşüyor. Teşekkürler. Ay, ben bu çiçekleri evde böyle topluyorum. Çok güzel. Teşekkür ederim. Ay, çikolata da çok güzel. Karamelli sanırım. Evet, sizin için karamelli aldım. Şöyle biz de verelim. Ay, nasıl alacağım ya? Mektup da aldık biz. Sizin için. Aldık derken biz yazdık. Şöyle koyayım. Üzülmezsiniz değil mi? Yok yok, bir şey olmaz. Şöyle koyalım, alalım. Çok tatlı bir kızıma veririm ve ben de yerim bir de. Kızım var bu arada benim bir tane. Ay, burada da çok tatlı. Yapay değil. Galiba yapaya benziyor. Ha, biz de öyle düşünmüştük, yapay değil mi? Evet, değil değil. Güzel gerçekten sizin hediyeleriniz. Çok teşekkür ederim. Almanıza gerek yoktu aslında. Hocam unutmadan, ay öğretmenim. Unutmayın, şu notu alın siz. Şöyle alayım. Şöyle işimden okuyorum. Aldım hocam şey. Elinize sığmadığınız için şöyle koyayım hatta. Merhaba öğretmenim. Ben Mia. Ben Mia ve adını yanlış yazmışsın sanırım. Adın neydi senin? Benim adım Begüm. Ha, Begüm. İyi ki bizim öğretmenimiz olmuşsunuz. Ses geldiyse özür dilerim. İyi ki benim öğretmenimiz olmuşsunuz. İyi ki bana ders işlettiriyorsunuz bize. Sizi çok seviyoruz. Ya teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Yazıyı nasıl yazıyorsunuz? Biz yazdık ama çocuklar söyledi. O yüzden ben böyle yazdım yani. Ha, tamam. Çok teşekkür ederim bu arada. Güzel yani şeyler yapmışsınız. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ben sınıfa gideceğim bir. Sonra size bir şey söylemek istiyorum. Şunları alayım ben. Koyalım şöyle. Aa Mert'cim. Ay Berk miydi? Mert miydi? Benim ismim Berk. Berk miydi ya? Mert miydi? Valla unuttum ben de. Bende de akıl yok. Ay. Tamam. Ay sen niye buradasın? Tatil değil mi de? Yani okul bitmedi mi? Bitti ama ben size öğretmenler gününüzü kutlamak için gelmiştim. Ha. Öğretmenim, ben bir şey alamadım da. Ama yine de ben söylemek istedim. Ya canım. Senin bana bir şey almana gerek yok. Sadece düşünmen yeter tatlım. Hem bana seni seviyorum desem bile ben onu bir şey aldın sayarım. Hatta almana hiç gerek yok. Öğretmenim ama üzülmediniz değil mi? Hayır, hiç üzülür müyüm? Hem buraya geldiğin için çok mutlu oldum ben. Teşekkür ederim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim tatlım. Arkadaşlar <laughs> video dondu. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Diğer videomuzda ne olsun yorumlarda belirtin. Öyle diyorum ama yorumlarda belirtmiyorsunuz. Sinir oluyorum. Lütfen yorumlarda belirtin. Her söylediğimde üzülüyorum ve yapmıyorsunuz. Aklıma gelmiyor. Ama diğer videoda yılbaşı ağacı yapmaya karar verdim. Belki bilmiyorum, belki değişebilir. Neyse görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.